MAK Danışmanlık Başkanı Mehmet Ali Kulat, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir adım önde olduğunu söyledi. AK Parti milletvekili ve yöneticilerinin çocukları arasında AK Parti'ye oy vermeyeceğini söyleyenlerin de olduğuna dikkat çeken Kulat, ekonomi bu kadar kötüyse AK Parti neden halen yüzde otuzlarda çıkıyor? Bu soruyu özellikle muhalif kesim çok soruyor. Ben muhalefet olsam aynaya bakardım. İktidarın düne ait başarısıdır bu oran. AK Parti'nin çekirdek seçmeni için bana iki yıl önce sorsanız yüzde otuz beş derdim. Çekirdek seçmen de erir. Şu anda yüzde yirmi beşe indiğini düşünüyorum. Sayın Cumhurbaşkanı siyaseti bıraksa, AK Parti baraj sorunu bile yaşayabilir. Kulat, AK Parti'yi sıkıntıya sokan ama bugüne kadar çok gündeme gelen iki farklı noktaya dikkat çekiyor. Bir tanesi siyaset ve bürokrasideki Trabzon-Rize ağırlığı. Artık ülkenin uç noktalarındaki AK Parti teşkilatlarında ve vatandaşlar arasında bile yoğun bir şekilde bu konunun konuşulduğu bundan Ordu, Samsun gibi diğer Karadeniz vilayetlerinin bile rahatsız olduğunu söylüyor. Bu görüntünün AK Parti'yi eskisi gibi Türkiye Partisi fotoğrafı vermekte zorladığı ve bölgesel parti olarak algılattığını belirtiyor. Bir diğer nokta ise AK Parti adına ekranlarda boy gösteren çoğu gazeteci, akademisyen olan yorumcular hükümete büyük zarar veriyor. Her konunun uzmanı gibi konuşan aslında çok da fazla bir şey bilmeyen bu isimler kendilerine ekranları açan iktidara oy kaybettiriyor. Gelinen noktada Kulat, AK Parti şapkadan tavşan çıkarıp sıçrama yapabilir mi? Şu anda mümkün görünmüyor. Tavşan için ortada şapka yok. O sinerjiyi iktidarda göremiyoruz dedi.